Herkese merhaba. Bugün sizlere patates çorbası yapacağız. Patates çorbası için 5 adet soyulmuş patates, 1 adet ince doğranmış kuru soğan, domates veya da karışık salça 1,5 kaşık, az pul biberi, az karabiber, yarım çay bardağı sıvı yağ, zeytinyağı, doğranmış bir adet, doğranmış veya rendeye verilmiş bir adet domates, azıcık tuz isteğe bağlı. Evet, patatesleri küp küp doğruyoruz. Bu şekil küp küp doğrayacağız. Evet, soğanlarımızı yağda kızartıyoruz pembeleşene kadar. Evet, soğanlarımız pembeleşti. Salçamızı ekliyoruz. Bunu biraz karıştırıp doğramış olduğumuz domatesi ekliyoruz. Bunları birbirine iyice yediriyoruz. Küp küp doğramış olduğumuz patateslerimizi ekliyoruz. Bir 10 dakika karıştırıp kızarmaya bırakıyoruz. 10 dakika salçayla kızarttığımız patateslerin üzerine su ekliyoruz. Su patateslerin üzerini taşacak şekilde olmalı.
Böyle kaynamaya bırakıyoruz. Üzerine pul biberi ekliyoruz. Biraz karabiberi ve kıvamına göre de isteğe bağlı tuz ekliyoruz. Ve patatesler yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakıyoruz. Evet, patates çorbamız pişti. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Afiyet olsun.